Dizinin yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahneler bizleri beklemektedir. Zeynep tüm yaşananlardan sonra hayatına yeni bir sayfa açmak isteyecektir. Geçmişini tamamen geride bırakıp Barış'la hayatında yeni bir adım atmaya başlayacaktır. Videomuza geçmeden önce dizimizi sevenler bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Mehdi'den kurtulan Zeynep Barış'a eskisinden daha çok yakın olacaktır. Barış da aynı şekilde Zeynep'e her zaman yakın olacak. Barış en son Zeynep'e ciddi bir adım atacak. Yani evlenme teklifinde bulunacaktır. Ama Zeynep için şu anda bu mümkün değil. Henüz hazır değil çünkü. Bu sebepten bir süre evlilik konusu ertelenecektir. Savaş'ın ise Zeynep'i sevdiğini düşünüyorum. Bu sebepten Savaş Barış'ın evliliğine asla onay vermeyecek. Ve bu evliliğin gerçekleşmemesi için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Barış zaten Savaş'ı dinlemeyecek. Bunun sonucunda da Zeynep'le evlenmeye çalışacaktır. Ama bunun sonucunda zararlı olan Barış olacaktır. Çünkü Zeynep'in hayatında bu zamana kadar kimler girdiyse sonu hep kötü bitiyor. İlerleyen bölümlerde Barış ve Zeynep'in evliliği gerçekleşecek. Savaş'ın kini ve nefreti sürekli ikisinin üstünde olacak. Bunun sonucunda da Savaş Barış'ı iflasa sürükleyecektir. Zeynep ise tüm bunların farkına varıp Barış'ı terk etmek zorunda kalacaktır. Mehdi artık eskisi gibi değil biliyorsunuz. Ama artık iyi biri olacak. Dizimizin yakında final olacağı da konuşuluyor arkadaşlar. Bunu da buradan bildireyim. Doğduğun Ev Kaderindir analiz videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. İyi günler.